Mikrofon lazım, mikrofon.
Evet sevgili Ceyhanlılar, başkanımız sizleri saygı ve sevgiyle selamlıyor. Nasılsınız, iyi misiniz sevgili Ceyhanlılar?
Evet, evet. Bir selamlamak istiyorum sizi. Kıymetli Ceyhanlı dostlarım, hemşerilerimiz, bugün, bugün çok değerli dostum Adana Büyükşehir Belediye Başkanımızın sevgili evladının mutlu günü için buradayım. Çukurova'da, Adana'da olmak, bu bereketli toprakların, bu bereketli toprakların çalışkan insanlarıyla, sıcak insanlarıyla olmak, sizlerin enerjisiyle buluşmak elbette ki beni çok mutlu etti. Hazır Adana'ya gelmişken bizim kadın belediye başkanımız Hülya Başkanımızı Ceyhan'da ziyaret etmeyi arzu ettim. Sağ olsun bu kısa ziyaretimizde bize güzel bir ev sahipliği yaptı. Bir de herkese nasip olmaz. Soyadımızla aynı bir ilçemiz var Adana'da, onun anahtarını almaya geldim. <laughs> İmamoğlu ilçesi çocukluğumuzdan beri yuvamızda bilinir. Adıyla güzel bu ilçeye Adana Belediye Başkanımız hizmet yaparken paylaşımlarını görüyorum. Yukarıda da söyledim. İmamoğlu için gereğini yaptık. İmamoğlu'na şöyle hizmet götürdük. İmamoğlu'nu şöyle güzelleştirdik. Ben de diyorum başkanım Allah'ını seversen İmamoğlu derken ben kendi üstüme alınıyorum bu söylediklerini. Şimdi hem güzel hizmetlerini orada ziyaret edeceğiz. Bahar getirdik. Haziran'da yazı getireceğiz. Her şey çok güzel olacak. Bekle İstanbul.
İstanbul Türkiye'nin yıldızı.